Herkese merhaba, ben astrolog Maya KÖSEOĞLU. Bugün Yaşamın İncisi programında astroloji ile ilgili merak edilen soruları cevaplayacağım.
Neden astrolojik danışmanlık almalıyız?
Neden astrolojik danışmanlık almalıyız? Çok güzel bir soru bu aslında. Çünkü kendimizi bu hayatta bilinçli bir farkındalıkla yol almak adına biz
Siz en çok hangi astroloji alanını anlatmayı seviyorsunuz?
aslında şöyle, ben finans anlatıyorum genelde ama ben en çok çocuklarla ilgili astroloji anlatmayı çok seviyorum. Çünkü
Danışanlarınız neden sizi tercih ediyor?
danışanlarım neden beni tercih ediyor? Çok güzel bir soru. Etik. Önceliğimiz etiktir. Çünkü astroloji haritasında birebir danışanın bütün hayatıyla karşı karşıya kalıyorsunuz.
Astrolojik olarak ülkemiz için 2022 nasıl geçecek?
2022 astrolojik olarak ülkemiz için aslında evet çok fazla senaryo anlatılıyor ama çeşitli krizler olsa da çok daha güzel bir döngüye giriyoruz ve biz...
Maya Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İlk sorumla başlıyorum. Mesleğinizle ilgili kendinizi anlatır mısınız?
Tabii ki de ben astrolog Maya KÖSEOĞLU. 2012 yılında Vedik astroloji eğitimiyle bu işlere başladım. Daha sonrasında Oğuzhan Ceyhan Astroloji Akademisi'nde karma, klasik batı ve finansal astroloji alarak devam etmekteyim. Yaklaşık olarak 5 yıldır da profesyonel danışmanlık yapmaktayım astroloji alanında.
Neden astrolojik danışmanlık almalıyız?
Neden astrolojik danışmanlık almalıyız? Çok güzel bir soru bu aslında. Çünkü kendimizi bu hayatta bilinçli bir farkındalıkla yol almak adına biz astrolojik danışmanlık almalıyız. Dünyaya geldiğimiz andan itibaren hayatımızda çeşitli olaylar yaşıyoruz. Belki bazı olayları tekrar tekrar yaşıyoruz ve biz fark etmiyoruz bunun neden olduğunu. Astrolojik danışmanlıkla biz bunların kişilere farkına vardırarak daha sağlıklı ve daha mutlu bir şekilde hayatlarına devam etmesini sağlıyoruz.
Astrolojinin hangi alanlarında danışmanlık veriyorsunuz?
Çoklu alanlar diyorum ben buna aslında ama açıkçası kişisel ve kurumsal astroloji, finansal astroloji, ilişkiler astrolojisi ve özellikle sağlık ve çocuklar astrolojisi olarak devam etmekteyim astrolojide.
Siz en çok hangi astroloji alanını anlatmayı seviyorsunuz?
Aslında şöyle, ben finans anlatıyorum genelde ama ben en çok çocuklarla ilgili astroloji anlatmayı çok seviyorum. Çünkü ne kadar sağlıklı bireyler yetiştirirsek ve kendinin farkında bireyler yetiştirirsek toplumun da o kadar gelişeceğini düşünmekteyim. Siz bir çocuğun yeteneğini küçük yaşta keşfedip o yeteneği üzerine çocuğu yetiştirirseniz gelecekte çok daha mutlu olacaktır. Ve aynı zamanda anne ve babanın çocuklara nasıl davranması gerektiğini zaman zaman çok zorlanıyorlar. Astroloji haritalarında çocuklara nasıl davranması gerektiğini anlatarak o çocuğun da daha mutlu ve daha neşeli yetişmesini sağlıyoruz. Bu yüzden de ben daha çok çocuklarla ilgilenmeyi daha çok seviyorum astroloji alanında.
Danışanlarınız neden sizi tercih ediyor?
Danışanlarım neden beni tercih ediyor? Çok güzel bir soru. Etik. Önceliğimiz etiktir. Çünkü astroloji haritasında birebir danışanın bütün hayatıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Ve orada hem danışanı korumak zorundasınız sonuç itibariyle hem de onunla ilgili gördüğümüz birçok şeyi çok rahat ve net bir şekilde onu kırmadan anlatmak durumundayız. Şu şekilde oluyor. Aynı zamanda danışanlarım bana çok rahat ulaşabiliyor ve birlikte yol alıp çeşitli çözümler üretebiliyoruz.
Mesleğinizin kolay ve zor yönleri nelerdir?
Kolay yönü baktığım zaman mesleğime çok rahat haritayı anlatabiliyorsunuz. Kişinin Nasıl yaşadığını, ne yaptığını çok rahat görüyorsunuz ama en zor yönü astrolojide mesleğimin aslında burada şöyle bir şey var. Kişinin ailesiyle ilgili, kendisiyle ilgili gördüğümüz zor bir olayı, bir hastalığı anlatmak, o üzüntüyü kişiyi kırmadan anlatmak bu mesleğin en zor yönü oluyor aslında burada.
Peki mesleğinizde en çok neye dikkat ediyorsunuz?
Mesleğimde en çok neye dikkat ediyorum? Az önce de söyledim. Etik çok önemli çünkü kişiler bize güvenerek geliyorlar ve kişiler kendilerini bize açarken o bilgilerin dışarı çıkmasını istemiyorlar. Ve mesleğimde en çok dikkat ettiğim şeylerden biridir bu. Ve dürüst olmak açıkçası mesleğimde en çok dikkat ettiğim şey.
Peki bugünlerde danışanlarınızdan en çok hangi soruyu alıyorsunuz?
Bugünlerde danışanlarımdan genelde finansal piyasalarla ilgili soru alıyorum. Ve işte biliyorsunuz ki Türkiye'de neler olacak, dünyada neler olacak, dünyanın genel durumuyla ilgili sorular almaktayım. Ama en çok borsa hangi yöne gidecek, kripto paralar ne yönde olacak, bunlarla ilgili sorular almaktayım.
Gelecekte bu alanda neler yapmayı planlıyorsunuz?
Gelecekte bu alanda üniversitelerde çalışmak istiyorum. Özellikle bütün şirketlerin insan kaynaklarındaki her kişinin temel astroloji bilgisi olması gerektiğine inanmaktayım. Hatta gerektiği zaman gelecekte de özel üniversite açmak istiyorum ve bunu akademik alana taşımak istiyorum.
Astrolojik olarak ülkemiz için 2022 nasıl geçecek?
2022 astrolojik olarak ülkemiz için aslında evet çok fazla senaryo anlatılıyor ama çeşitli krizler olsa da çok daha güzel bir döngüye giriyoruz ve biz bu döngüyü hep beraber yaşayacağız. Uzun vadeye baktığımız zaman zaten tarımın 2022'de ne kadar önemli olduğunu göreceğiz ülkemiz olaraktan ve aynı zamanda su kaynaklarının ne kadar değerli olduğunu anlayacağız ve 2022 ile birlikte 2023'te hem İstanbul çok değerlenecek hem de İstanbul borsası çok fazla değerlenecek ve Türkiye daha çok yükselen ve parlayan bir yıldız olacak. Ama 2022'de çeşitli yine krizler yaşayabiliriz. Fakat bu ilerlememiz adına bir step sadece.
Maya Hanım, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Tabii ki de eklemek istediğim son şey, herkesin kendi hayatında bir farkındalık katmak adına astrolojik danışmanlık almasını ben çok fazla isterim ve öneririm. Aynı zamanda beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.